Seçen Hayvancılık.
Evet. Kaç yıldan beri siz hayvan sağıyorsunuz efendim?
Çocukluğumdan beri hemen hemen hayvancıyım.
Evet.
Ben ömrümde böyle bir verim görmedim yani.
Kaç litre süt verdi efendim bu keçi?
17 litre.
17 litre süt mü verdi?
17 litre.
Hiç bu zamana kadar bir keçiden bu kadar süt almış mıydınız?
En son 12 kiloyu gördüm.
Evet.
Bir daha görmedim. Son olarak da bu oldu.
Ya normalde bu hayvanlar kaç litreye kadar süt verebiliyor maksimum?
Normal 5, 6.
O civarda veriyor.
Evet.
Yani 3 katı mı fazla verdi?
3 katı fazla.
Uludağ Üniversitesi'nde doktora yapıyorum aynı zamanda ve burada Seçen Keçi Çiftliği'nde yarı zamanlı olarak çalışıyorum.
Evet. Evet. Siz de galiba şahit olmuşsunuz. Neye şahit oldunuz? Anlatır mısınız?
Evet, normalde bir keçi bu kadar süt vermiyor. Normal Saanen ırkları doğumdan sonra en fazla 5-6 litre görüyoruz.
Hı hı.
Sütün en pik döneminde de en fazla biz 10-12 litrelerde gördük.
Evet.
Ama bu keçimiz 17 litre verdi. Ve şu anki sağımlarında da günlük 15-16 litre vermekte.
Hı hı.
Yani biz bu durumda çok şaşırdık. Şu an onu da ayrı bir beslemeye aldık.
Evet.
Eğer ayrı beslemezsek bu kadar süt verimine ulaşamaz ve hasta olur.
Ne kadar devam edecek efendim bu verim?
Bu verim 1-2 aya kadar pik dönemi sürüyor. Ondan sonra 2 ay daha devam ediyor. Ondan sonra düşmeye başlıyor. Yani efendim
Yani toplamda ne kadar sürüyor? Toplamda ne kadar sürüyor pik dönemi?
pik dönemi 2 ay civarı sürüyor.
2 ay boyunca bu civarlarda mı süt verecek?
Evet.
Yeni doğum yaptığından kaynaklanmıyor yani bu fazla verim vermesi.
Doğumundan bir ay sonra pik dönemi ulaşıyor hayvanlarımız.
Hiç böyle bir olayla karşılaşmış mıydınız?
Daha önce ben 10 aydır çalışıyorum. Daha yeni mezun oldum. Yani öğrendiğim derslerde de ne de burada çalıştığımda bu kadar verim görmedim.
Peki bu hayvan ağırlığı ne kadar? Ne kadar ağırlığını ne kadar süt verdi bir günde?
Bu hayvan 40-50 kilo civarı bir hayvan. Verdiği süt de 17 litre oldu. Yani neredeyse %45, kendi ağırlığının %45'i kadar bir verimi var günlük olarak.
Evet.
İneklerde, bazı ineklerde bu verimi bile göremiyoruz yani. 10-15 litreye ulaşamayan inekler var.
Hı hı.
Bu keçi de 17 litre görünce gerçekten çok şaşırdık.